Bugün 22 Mart Dünya Su Günü. 1993 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda temiz ve içilebilir su kaynaklarına erişime farkındalık yaratmak için alınan bir karar sonucunda dünyada bugün Dünya Su Günü olarak kutlanıyor. İçilebilir su kaynakları bakımından ülkemizin en zengin kentlerinden birisi olan Bursa'mız, vatandaşın temiz ve sağlıklı suya erişiminde maalesef aynı zenginliği yaşayamıyor. Müjdeciliği Bursa kamuoyunda dillere destan olan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş, bugün akıllara durgunluk veren bir farkındalık yaratmak üzere. Tophane'den Ulu Cami'ye doğru, Orhan Parkı'na doğru, bando eşliğinde su için farkındalık yaratmak adına bir yürüyüş düzenliyor. Sayın Başkan, verdiğiniz müjdeleri artık kendiniz unutuyorsunuz. 20 Kasım 2020 tarihi Bursa Su lansmanı yapıldı. Ambalaj çeşitleri tanıtıldı. Hatta fiyatlandırma bile yapıldı. Şurada fiyatlandırma dahi var. Aradan geçen bunca zamana rağmen ki hazır kurulu tesiste marka değiştirilerek raflara girmesini beklediğimiz Bursa Su hiçbir yerde yok. Bursa Su üretildi mi, raflara girdi mi, yoksa birkaç su firması kartel durumunda bulunan su firmalarının engeline mi takılıyor? Sayın Başkan'ın bir müjdesi daha böylece boşa çıkmış oluyor. Biz Sayın Başkan'dan vatandaşların temel hakkı olan içilebilir suyun en azından 10 tonunun ücretsiz olarak verilmesi için sayısız kez çağrıda bulunduk. Sayısız kez Belediye Meclisi'nde arkadaşlarımız hem çağrıda bulundu hem de yazılı önergeler de verdik. Türkiye'nin birçok kentinde su maliyetinin, suyu üretmenin çok güç olduğu kentlerde bile pandemi döneminde özellikle suyun belli bir kısmının vatandaşa ücretsiz verildiğini gördüğümüz günlerde bile Bursa'da maalesef su fiyatlarında Türkiye'nin en pahalı kentlerinden birisi. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Bursa'yı sulardan ibaret bir şehir olarak tanımlar. Ahmet Hamdi Tanpınar Bursa'da Zaman şiirinde şadırvanlarda akan sulardan bahseder. Daha düne kadar Bursa'nın her köşe başında harıl harıl sulara akan, şarıl şarıl sulara akan çeşmeler vardı. Fakat geldiğimiz döneme baktığımızda kentin birçok yerinde arıtmadan sular verildiğini görüyoruz. Öyle sular var ki daha birkaç ay önce Görükle'de, Yunuseli'nde mahallelerimizde çamur aktı musluklardan. Bu kadar zengin su kaynağı olan bir kentte vatandaşa reva görülen su bunlardan ibaret. Bugün Dünya Su Günü. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Grubu'nun yeraltı kaynakları ile ilgili sayısız verdiği önergelerden birisinde Belediye Meclis Üyesi arkadaşımız Ercan Korkmaz vermişti. Verdiği cevap gerçekten çok ilginç. Bunu da Sayın Korkmaz'dan dinleyelim. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli yönetim kurulu üyeleri, il başkanlığımızla yapmış olduğumuz kent meydanındaki eylem sonrası Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde yeraltı kaynak sularının nasıl değerlendirildiği, ne şekilde ücretlendirdiği konusunda bir soru önergesi verdik. Bu önergeyi vermemizdeki amaç Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın 20 Kasım 2020'de yapmış olduğu Bursa Su lansmanındaki açıklamalardı. Kendisi o gün Muradiye Suyun 40 milyon ciro yaptığını, 26 il yanında 7 tane ülkeye ihracat gerçekleştirdiğini ve ilimizde 28 adet su fabrikası bulunduğunu sormuştu. Ben de bunun üzerine grup arkadaşlarımla birlikte bir önerge hazırlayarak 2018, 2019, 2020 yıllarına ilişkin kentimizde faaliyet gösteren, yeraltı kaynak sularını işleten PET, damacana, şişe konusunda faaliyet gösteren şirketlerin kira sözleşmelerini ve faturalarını, belediyenin gelirlerini istedik. Bu gelirleri istememizin ardından 17 Aralık 2020 tarihinin ardından tam 40 gün sonra bir cevap verdi bize Bursa Belediye Başkanı. Dedi ki bu ticari sırdır. Kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun gereği size bu konuyla ilgili bilgi veremiyoruz. Ben bir hukukçu olarak devletin siyasi sırrının, askeri sırrının, diplomatik sırrının olabileceğini bilebilecek bir durumdayım. Lakin Sayıştay'ın denetim yaptığı bir kamu kurumunda ticari sır kavramının çok da geçerli olmadığını düşünüyorum. Kaldı ki Bursa Büyükşehir Belediyesi ile yeraltı kaynak sularıyla ilgili olarak anlaşma imzalayan halka açık Pınar Su Anonim Şirketi Bursa Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğu anlaşmayı, miktarını borsada kamuoyunu aydınlatma platformunda pekala açıklayabiliyor. Yine bu vermiş olduğumuz önergede değerli Bursalılar, BUSKİ'nin kaynak sularından elde ettiği gelirlerin hiç de öyle dişe dokunur rakamlarda olmadığı, zira 2018 yılında verilen cevapta 30 adet sözleşmeye ilişkin 68 milyon lira gelir elde edildiği, 2019 yılında 14 adet kaynak suyuyla imzalanan 31 adet sözleşmeyle 33 milyon gelir elde edildiği, 2020 yılında faaliyet gösteren 14 adet kaynak suyuyla imzalanan 32 adet sözleşmeye ilişkin ise 22 milyon lira gelir elde edildiğini belirtmişler. Dikkat ederseniz yıllara göre tüketim ve üretim miktarı artarken dünyada ve ilimizde her geçen gün damacana pet şişe su satışları artarken Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin gelirlerinin düşmesi ekonomi bilimiyle ya da herhangi bir ekonomi terimiyle açıklanamaz. Kaldı ki sevgili Bursalılar, 2018 yılı mali yılı kesin hesabında BUSKİ'nin yeraltı kaynak sularıyla ilişkin gelirler 35 milyonken o yıl 68 milyon lira gelir elde edilmiş. Şimdi sormak lazım. Sizler nasıl bütçe hazırlıyorsunuz? 35 milyon liralık gelir hangi kalemde 68 milyona çıktı? Yani siz 33 milyon liralık salma mı saldınız? Kime ek fatura kestiniz? Kaldı ki sevgili Bursalılar, Bursa suyu BESAŞ bayilerinde ya da nakliye araçlarıyla satışını müjdeleyen Alinur Aktaş, önerimiz öncelikle Muradiye suyun Bursa'daki diğer belediyelerde, kamu kurumlarında ya da vatandaşın almış olduğu marketlerde yerini almasını önermek olacaktır. Çünkü biz Bursa'da Osman Gazi Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak gittiğimizde maalesef Muradiye suyu değil, bir başka firmanın suyunu içiyoruz. Dolayısıyla Sayın Başkan'ın dediği gibi su piyasasındaki karteller bizim Bursa suyun raflardaki yerini almasına engel olurken belediyenin de bu kaynak sularından debi üzerinden elde ettiği gelirin çok güdük kaldığını, 1,5 milyarlık bir bilançoda 20 milyonluk bir gelir oluşturulduğunu görüyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak amacımız başka şehirlerdeki suyun fiyatından daha ziyade bir su şehri olan Bursa'da su fiyatlarının ucuzlamasıdır. Ve bununla ilgili olarak önerimiz, eğer ki bize ticari sır, kişisel veri, bilgi demeseydi, bizim önerimiz debi üzerinden fiyatlama değil, ciro üzerinden fiyatlama. Yani bu su firmalarının elde ettikleri ciro üzerinden fiyatlamasıydı. Nitekim aynı şekilde bir başka kap açıklamasında biraz önce sözünü ettiğim firma ikinci fabrikasını da kurmuş durumda. Yatırımlarını arttırıyor. Ve bunların makine parkuru, bina, insan gücü ve pet şişe dışarısındaki en temel ham maddesi su. Su yoksa bu fabrikanın hiçbir değeri yok. Su bizim, ancak en az geliri biz elde ediyoruz. Dolayısıyla biz Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bu firmalarla yapılan kira sözleşmelerinin faturaları bizimle paylaşmasını istiyoruz. Kendisi mecliste yapmış olduğum konuşmada bu konuyla ilgili bilgisi olmadığını söyledi. Lakin BUSKİ Genel Müdürü de kendileri biz bunları denetliyoruz, debilerini kontrol ediyoruz diye bize açıklamalar yaptı. Yine biz birçok ovada faaliyet gösteren sulama örgütlerinden, sulama kurumlarından şikayet alıyoruz. Yeraltı suları normal şebekeye verildiği için, sular tüketildiği için ovada su kalmadığını ve tarımın yapılamadığını, ziraatin yapılamadığı yönde şikayet açıyoruz. Dolayısıyla Dünya Su Günü'nde farkındalık yaratmak istiyorsak öncelikle halkın gerçek sahibi olan yeraltı kaynak suları ile ilgili olarak doğru ve gerçek bilgileri Bursa halkına vermek gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bursa'da su çeşmeden içilir sloganının bizler arkasındayız. Bu markayı Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak tescil etmiş olmanın mutluluğunu da yaşıyoruz.